Emine kız, samanlığa gidelim, o işi bitirelim hadi. <laughs> Emine, yat şuraya bakayım. Biz bu işi bitirelim artık Emine. Sen benim olunca, o baban olacak herif, seni bana mecburi verecek. Hiç korkma, canını yakmayacağım vallahi. <laughs> Hadi sen de soyun. Aa, Hasan Ağa sen misin?
Ne sandın? Benim ya.
Ya ben de seni Emine sandım. <laughs> Neyse, iyi ki yüzünü gösterdin. Yoksa hapı yutmuştun. <laughs> Yahu Hasan emmi bu ne kılık? Niye Emine'nin yerine geçtin? Demek bende gözüm var. Allah Allah! Hasan emmi huy mu değiştirdim bu yaştan sonra? Vallahi hiç yakıştıramadım sana. Puh senin kalıbına!
Allah'ın cezası! <laughs> Öldüreceğim ulan seni!